Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas merkezdeyiz. Şehir merkezindeyiz. Hemen çarşının arkasında, bu binaların arka tarafı belediye oluyor. Çarşı oluyor. Hemen çarşının dibinde arka tarafta dokuz yüz on yedi metrekare güzel bir arsamız var. Yerimiz burası. Hemen yolun bakın tam böyle karşısında. Yanında da bir ev var. Şimdi arsamızın içine gireceğiz. Elin kamerada değil, değil mi? Görüntü. Evet. Ee, burası imarlı. Hemen alabilir. Evinizi yapabilirsiniz. Burada örnek binalar da var. dört beş katlı. Tabii imarını ekranın altına yazarım belediyeden sorup. Evet, yerimiz burası. Gel abi, gel. Güzel bir yatırım burası. Alıp burayı yatırım amaçlı da alabilirsiniz. İlla hemen alıp da evi yapacaksınız diye bir kaide yok. Bakın, dümdüz bir yer burası görüldüğü gibi. Biraz ön cephesi biraz dar. Ada parsel bilgilerinden bakar paylaşırım sizinle. Bir biraz ön yola bakan kısmı burası. Bu şekilde dikdörtgen şeklinde böyle ileriye doğru gidiyor. Görüldüğü gibi cadde, parke taşı bakın. Hemen çarşı merkezi, çarşının binaları bunlar. Büyük binalar. Bakın orada da kocaman bina var. Yani burada imar durumu var. Burayı ister alıp bekletip ileriye dönük bir yatırım yapabilir. İsterseniz hemen alıp evinizi buraya yapabilirsiniz. Görüldüğü gibi merkezi konumda, Manyas'ın merkezinde dokuz yüz on yedi metrekare bir arsa. Bir de arsanın içine girelim. Şöyle ben alayım kamerayı. Evet, sen bize yol göster. Evet. Şimdi hemen arsanın içine gireceğiz.
Evet, hoppala. Evet. Arsanın içine girdik. Bakın. Yerimiz bu şekilde dümdüz. Yanında hemen bir bina var. Bitişiğinde. Bakın. Yemyeşil olmuş. Bu şekilde içine girdikçe arsa genişliyor.
Arka taraf daha geniş.
Nasıl?
Arka taraf daha geniş.
Evet, arka tarafı geniş. Yemyeşil, yeri dümdüz. Evet, güzel. <clears throat> Güzel bir arsa, güzel bir yatırım. Hemen hemen bir dönüm yer.
Evet.
Yani bakın böyle arsamız devam ediyor. Hemen ön tarafı yeşil alan oluyor. Burayı alıp güzel bir müstakil ev de yapabilirsiniz. Arka kısımlarını bahçe olarak kullanabilir. Evet, bakın şehrin merkezin ortasında. Karşıda Tokiler.
Evet.
Bakın Toki, Tokileri gösteriyorum şimdi size. Yakın çekim. Tokileri de görüyor. Manzara güzel. Değil mi?
Evet.
Buraya kadar geliyor değil mi?
Tabii tabii.
Bakın buralara kadar geliyor. Çok güzel bir doğa. Çok güzel çiçekler de açmış.
Tahminim oraya dayanıyor herhalde. Hı?
Evet, oraya kadar aç parseli abi. Evet, bakın çok güzel. Hemen şehir merkezinin dibinde dokuz yüz on yedi metrekare imarlı, ifrazlı bir arsa burası. Görüldüğü gibi. Kır gibi burası, kır.
Yaş yüz yirmi dokuz değil mi?
Kır gibi kır. Evet. Sınır buraya kadar geliyor. Görüldüğü gibi yerimiz burası.